Herkese selamlar. Bugün dijitalde marka olmak için gereken dört adımdan bahsedeceğiz arkadaşlar. Buradaki amacımız aslında sizlerin klasik yollardan, klasik kariyer yollarından sıyrılıp biraz daha yeni nesil kariyer yöntemlerine adapte olmanız. Çünkü gelinen noktada, yani daha doğrusu dünyanın geldiği noktada, yeni ekonomide üniversitedeki not ortalamanız ya da hangi üniversitede okuduğunuz ya da C V'nizin ne kadar güzel olduğu tasarımının o kadar önemli değil arkadaşlar. Yani bir noktaya kadar önemli ama bizim jenerasyonun, bizim kuşağın ihtiyaç duyduğu o motivasyonu sağlayacak derecede değil. Dolayısıyla bizim sınırsız büyümeyi vaat eden yerlere yönelmemiz gerekiyor. Bu sınırsız büyümeden kastım çok para kazanmak, milyoner olmak değil. Ama en azından bize finansal bağımsızlığımızı verebilecek, yeni nesil çalışma koşullarına adapte edecek imkanlar olması lazım. İşte bunun da yolu büyük oranda aslında kendi markamızı kurmaktan geçiyor. Bu kişisel marka da olabilir, kurumsal marka da olabilir. Yani bu sizin doğrularınıza kalmış bir şey. Ama bunu mutlaka denemek gerekiyor. Ha, burada da kastettiğim şey işte hayatınızdaki bütün noktaları bırakın, bütün işinizi gücünüzü bırakın, maaş işinizi terk edin ve bunu yapın demiyorum. Bu gerçekçi bir hedef değil. Ama kademeli bir geçişten bahsedebiliriz. Yani üniversiteden mezun olduktan sonra en azından bir iki yıl maaşlı işlere belki çalışıp, geleneksel yollarda çalışıp bir yandan böyle bir markayı inşa edebilirsiniz. Peki bunun yolları neler? Bunu biraz dört adımda bahsedelim. Bu arada videoya başlamadan önce bu videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Çünkü bu sayede daha fazla insana ulaşıyoruz ve açıkçası bu da bizi daha fazla şey üretme anlamında motive ediyor. Şimdi buradan videoya geri dönelim. İlk noktamız arkadaşlar rakip analizi. Şöyle söyleyeyim, rakip analiz etmek kendi içeriklerinizi üretmekten daha öncelikli. Çünkü yola başlamadan önce yapacağın pek çok hatayı ya da pek çok eksik noktayı aslında rakip analizleriyle görebiliyorsun. Rakip analizin sana ne sağlar? Piyasayı görmeni sağlar. Bazen öyle bir şey oluyor ki mesela piyasanın doygun olduğunu görüyorsun artık. Diyorsun ki tamam, hani benim buraya girmeme gerek yok. Aklında bir fikir var. Diyorsun ki ben kahveci açayım. Bakıyorsun Moda'daki kahveci dükkanlarına, lan diyorsun burası artık doymuş yani. Hani gerek yok buna. Ha, belki yine tutar ama o fırsat maliyeti ne kadar yüksek onu bakıyorsun. Ya da diyorsun ki işte ben aklıma tablet bilgisayar geldi. E diyorsun ki daha pazarda tablet bilgisayar yok. Ben diyorsun yapmayayım bunu. Bekleyeyim bakalım bir Microsoft gelsin, bir Apple gelsin sonra girerim. İşte rakip analizinin arkadaşlar en büyük esprisi bu. Ya da bakıyorsun mesela Microsoft yapmış ve batmış. Lan diyorsun bunlar niye batmış mesela? Bakıyorsun çok üst seviye, seviye teknoloji ama işte pazarlaması mesela düşük. Sallıyorum şu an. İşte bunları gördükçe kendin neyi doğru yapacaksın, neyi yanlış yapacaksın daha iyi gözlemliyorsun. Mesela bazen öyle bir pazar oluyor ki tam böyle pik seviyesine gelmiş. Artık böyle bir iki tane top seviye oyuncu ihtiyacı var. Tamam diyorsun ben buraya girebileyim. Gireyim ya da. Yani bunun için mesela yeri geliyor kendini değiştirebiliyorsun. Kendi iş modelini biraz farklılaştırıyorsun. İçerik yöntemlerini biraz değiştiriyorsun. Bunlar önemli olabilir.
Mesela bizim içerik türümüzde biz normalde Career Hub Studio'da odağımız şeydi, biraz daha böyle üniversite öğrencileri ya da yeni mezunlar. Ama baktık ki YouTube'da bu kitleye ulaşman daha zor. Çünkü onlar YouTube videosu izlerken hani kendi bölümüyle ilgili videoları çok fazla tercih etmiyorlar. O zaman ne yaptık? Biz dedik lise sonunda okuyan arkadaşlara biraz daha yönelelim. Üniversite tanıtım videolarıyla. Onlar üniversiteye geçtikten sonra zamanla bir viral haline belki gelebiliriz. Şimdi bu bize pazarın öğrettiği bir şeydi. Pazar dedi ki kardeşim senin hedef kitlen Instagram'da bulabilirsin. Kulüp sayfaları vesaire. Ama dedi YouTube'da bulamazsın onları. Bu sefer ne yaptın? Sen farklı pazarlara göre, farklı kanallara göre farklı stratejiler uygulamaya başladın. Çünkü bunu yapmadığında hata yapacaksın ve bu hatanın bedelini belki zaman içerisinde kendi içeriklerini mal edeceksin. Diyeceksin ki benim içeriklerim uymuyor. Aslında içerikle ilgili bir sıkıntı yok. Ve şunu söyleyeyim, içerik ya da ürün, servis, hizmet ne yapıyorsanız o aslında başarısızlığın bence en düşük yüzdelerinden bir tanesi arkadaşlar şu dönemde. on beş sene önce farklıydı. on beş sene önce ürün daha ön plandaydı. Şu anda gelinen noktada pazarlama, satış, onun P R tarafı bunlar daha önemli. Dolayısıyla rakip analizi size aslında çok daha kısa sürelerde çok daha yüksek dersler öğretir. Belki bir mentörden saatlik iki bin liraya öğrenebileceğiniz şeyleri daha kısa sürede buradaki rakip analizlerinden öğrenirsiniz. Dolayısıyla arkadaşlar işe başlamadan önce mutlaka benim rakiplerim kimler, potansiyel ulaşmak istediğim noktalar kimler, onlar neyi doğru yaptı, neyi yanlış yaptı, bunları gerçekçi bir şekilde incelemeniz lazım. İkinci nokta kendi özgün içeriklerinizi üretmek. Ha, bu dediğim gibi açıkçası benim en öncelik verdiğim konulardan bir tanesi değil. Çünkü gerçekten iyi bir içeriği pazarladığınız takdirde zaten onun potansiyelini yukarı çekiyorsunuz. Ama tabii ki özgün içeriklerinizin olması sizin daha çabuk tanınmanızı sağlar. Bu içerik tasarım açısından olabilir. Ya da işte bunun haricinde e, değindiği noktalarla ilgili ifade tarzı olabilir. Ya da servisse şayet kullanıcıya verdiği deneyim olabilir. Bunların her birisi için bunu düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ve bunların her birisi yine aslında sizin farklılaşmanızı sağlar. Ama yanlış anlaşılmasın. Yani bu tek başına yeterli bir imkan değil. Ki genellikle şöyle bir şey oluyor. Bu işe başlayan, yani kendi markasını kurmak isteyen arkadaşların içerikleri çok güzel oluyor. Bölümüyle ilgili çünkü hakim, biliyor konuyu vesaire. Ama oradaki içerik tarzı ya da içeriğin kalitesi emin olun ki buradaki en önemli birinci madde değil. O yüzden aslında bilerek ikiye attım bu maddeyi. Önemli kesinlikle. Çünkü sen ne kadar pazarlarsan pazarla, ortada bir ürün yoksa, iyi bir ürün yoksa o pazarlama çalışması çöpe gider. Ama günün sonunda kendi özgün içeriklerini ürettiğinde ve bunu iyi pazarladığında emin olun ki o paylaşımlarınız bir noktadan sonra iyi bir yere gelecektir. Bunu hep paylaşım üzerinden söylüyorum çünkü sizlerin içerik üreteceğini varsayarak bunu söylüyorum ama bunu yarın bir gün bir marka kurarsınız, orada da geçerlidir. Mesela bir web site aboneliği yaparsınız, e-posta aboneliği yaparsınız. Onlarda da bu durum geçerli aslında.
Üçüncü madde arkadaşlar, içerik üretip sayfayı biraz büyüttükten sonra rakiplerle işbirliği yapmak. Yine aynı nokta, bunu içerik diye söylüyorum ama bunu bir model olarak da düşünebilirsiniz. Yani e-posta aboneliği yapıyorsunuzdur. Ee, belli bir abone sayısından sonra yine bunu yapmanız gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu aslında birinci maddenin biraz devamı gibi. Yani piyasa doymamış olabilir daha ya da piyasa yeni oyunculara ihtiyaç duyabilir. Bunun için gereken şey sizin onlarla işbirliği yapmanız gereken noktalarda. Ha, bunun için yeri gelecek mesela karınızdan fedakarlık göstereceksiniz. Yeri gelecek belki kendi marka isminizden fedakarlık göstereceksiniz. Ama önemli olan şey bu değil. Önemli olan uzun vadede o piyasayı daha da büyütmek, o pastayı daha da büyütmek. Çünkü sen bir birim pastadan ufak bir dilim alıyorken belki on birim pastadan çok daha büyük bir yüzde alacaksın. Ha, burada rakiplerin de kendilerine yeni dilim alacaklar. Alsınlar, sorun değil. Yeter ki sen daha fazla al. Mesela buna bir örnek şey verebiliriz. YouTuber'ların iki bin on yedi on sekizlerde sürekli birbirleriyle disleştiği ya da birbirlerinin kanallarına konuk olduğu dönemler vardı böyle. En baba YouTuber'lar, işte bir milyon iki milyon takipçi YouTuber'lar birbirlerinin kanallarına gelirlerdi ya da diss atarlardı birbirlerine. İşte buradaki amaç biraz bu. Yani birbirimizi besleyelim. Ben sana diss atayım, senin fanların bana gelsin, benim fanlarım sana gelsin. Hepimiz birbirimizi izleyelim, pasta büyüsün. Amaç buydu aslında. Ve işe de yaradı. Bu bir kandırmaca değil, bu bir pazarlama yöntemi. Eğer sen insanlara mutlu bir deneyim vaat ediyorsan o beş dakika altı dakika boyunca ortada bir sıkıntı yok demektir. İşte bunun için gereken noktalarda rakiplerinle nasıl işbirliği yapabilirim? Bunu da düşünmek gerekiyor. Çünkü onlar senin sadece rakibin değil. Evet, bir açıdan rakibin, işin yüzde ellisinde senin aslında bir engelin gibi ama öte yandan seni uzun vadede büyüten şeylerden bir tanesi de bu olacak. Çünkü amacımız ne? Para kazanmak ya da işte marka olmak ya da daha iyi noktalara gelmek. E, iyi, benim daha iyi noktaya gelmem için benim bulunduğum piyasanın da daha iyi yerlere gelmesi lazım. Ama işte dikkat etmemiz gereken yer var. Yani ben rakiplerle işbirliği yapacağım diye her yerde lokmacı açılırsa o da sıkıntı. Günün sonunda oradaki hassas dengeyi iyi kurmak lazım. Son madde arkadaşlar, satış pazarlama funnel'ları kurmak. Bunu özellikle biraz daha böyle içerik üreten ya da bedava bir şey yapan arkadaşlar için söylüyorum. Yani bedava ürün yapmak bir noktaya kadar sürdürülebilir ama bir noktadan sonra artık iş sürdürülebilir olmaktan çıkar. Çünkü para kazanman lazım. Bu sefer ne oluyor? Sadece eğlence amaçlı yaptığın bir hale bürünüyor olay. Bu bence doğru bir yöntem değil. Evet, amatör bir şeyler yapmak güzeldir. Ama er ya da geç eğer önceliğin orası olacaksa, oradan para kazanmak sana tatlı gelecekse bence oraya yönelik bir takım çözümler kurman, funnel'lar kurman lazım. Bu ille de insanlardan bir şey eksiltmek anlamına gelmiyor. Mesela sen içerik üretiyorsundur ve bölümünle ilgili hakikaten güzel içeriklerdir. Bence bağış burada iyi bir yöntem değil bu arada, onu da söyleyeyim. Çünkü Türkiye'de gelir durumları malum, sıkıntılı. O yüzden sen Türkiye'den insanlardan bir şey isterken yani bağışın çok da yaygın olmadığını bilerek istemen lazım.
Ama mesela Amerika'da yaygındır ya da Almanya'da yaygındır. Çünkü orada zaten seni okuyan, izleyen kitle hali vakti yerinde nispeten daha gelir seviyesi yüksek insanlar oluyor. E, Türkiye'de bu kitle çok daha düşük. E, dolayısıyla senin oradan bir şey isterken gerçekçi olman lazım. Ha, ne yapabilirsin? Mesela videonu yaptın ya da işte yazılarını yazdın. Dersin ki ekstra bonus olarak şöyle bir şey yapıyorum. Çok pahalı olmadan mesela elli, yüz, iki yüz liraya böyle bir şey sunuyorum ekstra olarak. Ona gelen insanlar da hem biraz sana destek olmak için gelirler hem de öte yandan güzel bir ekstra çözüm almak isterler. Dolayısıyla burada mutlaka funnel'larla desteklemek lazım. Ha, benim yaptığım işte içerik bunu hak ediyor mu? Benim eğitim bunu hak ediyor mu? Sadece buna o hizmet olarak düşünme. O ürün olarak düşünme bunu. O ürün artı sana bir teşekkür gibi. Bu teşekkürü ürüne yedirebilirsin. Ama bu teşekkürü sadece bağışa yedirmeye çalıştığında bence çok da e, güzel sonuçlar elde edilemiyor Türkiye özelinde. Mesela ben geçen de bir, e, birkaç böyle araştırma yapıyordum podcastlerle ilgili. Pandemi dönemindeki podcastlere baktığımda açıkçası çok güzel konular var. Hukukla ilgili, işte teknolojiyle ilgili, sağlıkla ilgili acayip, acayip bir konular podcastler ama mesela iki bölüme sona ermiş. Pandemi başında yapmışlar. İlk bir hafta, iki hafta. Nisan'dan sonra yok. E niye? Çünkü insanların belli ki okulları açıldı, işleri geri döndü, ofislere vesaire ve sona erdi. Ya bu mesela bence yazık olmuş bir girişim. Hepsi onların aslında. Onlar mesela zamanla ilerleyip belki yurt dışına açılabilirlerdi. Belki podcastler birbirleri arasında çok güzel bir ağ kurabilirlerdi. İşte birkaç böyle marka bağlayıp kendi sektörleriyle ilgili güzel işler yapabilirlerdi. Olmamış. İşte sizler bu potansiyelleri ortaya çıkartabilirsiniz. Yoksa ben açıkçası gerek üniversitede gerek üniversiteden sonra yeni mezuniyet döneminde pek çok arkadaşım hakikaten çok değerli böyle cevherleri olduğunu düşünüyorum. Ki bu gerçek ama işte o cevheri mücevhere çevirmek aslında size kalmış bir durum, size bağlı. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Bunların haricinde eksik gördüğünüz ya da unuttuğum, katılmadığınız noktada olursa mutlaka yazın yorum olarak. Çünkü bu sayede bizler de gelişmiş oluyoruz ve ben bundan açıkçası çok besleniyorum. Seviyorum da bu tarz böyle karşıt görüşlerden beslenmeyi. Bunun haricinde eğer böyle güzel kısımlar varsa tabii onları da yazın. Onlar da mutlu ediyor öte yandan. Ee, son olarak videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.